Merhaba sevgili arkadaşlar, Baş Tacı Oyalar YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Sizlere bugün yine çok güzel sıralı bir model tasarladım arkadaşlar. Gerçekten çok hoş oldu. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelim şu şekilde arkadaşlar. Gerçekten çok hoş oldu. Böyle iğne oyası gibi de durdu. Yapımı da kolay, iki sırada tamamlanıyor. Alt tığ battısını 3 zincir ile yaptım. Şöyle ip numaralarımı da verecek olursam arkadaşlar, çok kullandığım bir ip Altın Başak 970 numara. Bir de böyle pudra rengi bir ipim var. Bu da 440 numara. 20 numarada tığ kullanıyorum arkadaşlar. Evet, şöyle kafes yapımı başladım modelime. 3 zincir çekip bir trabzan yapıp 3 zincirle buraya kirpik oluşturarak modelimize başladık arkadaşlar. Aralarda 6 tane bu şekilde kafes yaptım. Yani şöyle sayalım. 1, 2, 3, 4, 5, 6. 7.'yi boş yaptım. Bu şekilde. Şimdi burada modelimizi kuracağız arkadaşlar. Yine devamında burayı da anlatacağım inşallah. Evet. Dediğim gibi 7.'yi boş yaptık. Burada 8 tane zincir çekeceğim. Çektiğim 8 zincirimi şu şekilde tersini çevirdim. Bir, ikinci kirpiğimizden batıyoruz. Bu şekilde bir yuva oluşturduk. Tekrar düz kısmını çeviriyorum. 3 tane zincir çektim. Bir kez dolayıp zincirimizin altından girip arkadaşlar 1, 2 ve 2 olarak çektim. Üçlü bir trabzan oluşturdum. 4 tane zincir çekiyorum. Bu zincir ile trabzanımızın arasından kapattım bu şekilde. Arada bir zincir çektim. Tığımın üzerine iki kez dolayıp tekrar zincirimizin altından önce 1, 2, 2 ve 2 çıktım. Dörtlü trabzan oluşturdum. Yine 4 tane zincirimi çekip trabzanımızın arasından kapattım. Arada bir zincir, 3 kez doluyorum. Yine zincirimizin altından kapatıp önce 1 ve ikişer olarak ilmeklerimizi topladık. 4 tane zincir çekiyorum ve trabzanımızın arasından kapattım. Şimdi yine bir zincir çekiyorum. Dolamamızı 4'e çıkartıyoruz. Yine zincirimizin altından kapatıp önce bir ve ikişer olarak bütün ilmeklerimizi toparlıyoruz arkadaşlar. Yine 4 tane zincirimi çektim ve trabzanımın arasından kapattım. 1, 2, 3, 4 tane oldu. Şimdi bir zincir çekiyorum. Bu sefer arkadaşlar 3 kez dolayacağım. Dolamamızı indiriyoruz. 3 kez doluyorum. Yine Zincirimizden sabitleyip önce bir ve ikişer olarak ilmeklerimi toparladım. 1, 2, 3, 4 zincir kapattım. Bir zincir çekiyorum. Şimdi dolamamızı 2'ye çıkarttık, indirdik. Önce 1, 2, 2 ve 2 çıktım. Hemen 4 tane zincirimi çekiyorum ve kirpiğimi oluşturdum. Bakın. Bir zincir çektim. Dolamamızı 1'e indirdik. Önce 1, 2, 2 çıktım. Yine 4 tane zincirimizi çekip aradan kirpiğimizi oluşturduk arkadaşlar. 1, 2, 3 zincir ve alttaki yuvamızdan kapattık. Bakın. Bu şekilde oluşturduk arkadaşlar. Çoğaltarak 4 defa doladık. 4'ten sonra da tekrar inerek modelimizi tamamladık. Şimdi burada şu alttaki trabzanımın içinden bir tane sık iğne ile sabitledim. Arada bir zincir çekiyorum. Bir kez dolayıp sıradaki tığ battısından kapatıp önce 1, 2 ve 2 çıktım. 3 tane zincirimi çekiyorum. Kapattım. Arada bir zincir, bir kez doluyorum. Önce 1, 2, 2 çıktım. Yine 3 zincirimi çekip kirpiğimi oluşturdum. Dediğim gibi burada 6 tane arkadaşlar bu şekilde kirpikli yapacağız. 7.'yi boş yapıp modelimizi tekrar kuracağız. 1, 2, 3 zincir kapat. Arada bir zincir, sıradaki tığ battısından sabitledik. Üçlü trabzanımızı yapıp 3 zincir ile kapattık. Bir zincir, sıradaki tığ battısından üçlü trabzanımızı oluşturduk. 3 zincir ile kapattık. 2, 4. Şimdi 6.yı yapıyorum. 3 zincir çektim, kapattım. Arada bir zincir, tekrar doladık. Şimdi burada yine modelimizi kuracağız. Boş yaptık. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 zincirimi çektim. Yazmamızın ters kısmını çeviriyoruz. 1, ikinciden kapattım. Tekrar şöyle 3 zincirimizi çekiyoruz. Düz kısmını çevirdik arkadaşlar. Zincirimizin altından önce 1, 2, 2 çıktık. Burada zincirimizin sayısı 4.
4 zincir ile kirpiği kapatıyoruz. Dolamayı 2'ye çıkartıyoruz. Arada bir zincirimizi çektik. Evet. Önce 1, 2, 2, 2 çıktık. 4 zincir ile kapattım. Arada bir zincir, dolamamızı 3'e çıkarttık. Aynı şekilde devam ediyoruz. 4 zincir ile kapattım. Evet, yine bir zincir çektim. Şimdi dolamamızı 4'e çıkarttık. Önce 1, 2, 2 ve ikişer olarak toparladık. Hemen 4 tane zincirimizi çekip kapatıyoruz. Şimdi 4'ten sonra tekrar eksiltme yapacağız arkadaşlar. Bir zincir çekip 3'e indiriyoruz. Yine zincirimizin altından sabitledik. Önce bir ve ikişer olarak bütün ilmeklerimizi toparladık. 4 zincirimi çektim, kapattım. Arada bir zincir, dolamamızı 2'ye indirdik. Önce 1, 2, 2, 2 çıktım. 4 zincirimizi çekip kapatıyoruz. Bir zincir, dolamamızı 1'e indirdik. Önce 1, 2, 2 çıktık. 1, 2, 3, 4 zincir ile kapattım. Şimdi 3 zincir çekiyoruz ve alt yuvadan sabitledik. Bakın. Bu şekilde ilerleyeceğiz arkadaşlar. Umarım anlaşılır olmuştur. Şimdi üstünü de göstereceğim. Hemen şuradan inerken şöyle buradaki trabzanımızdan sabitleyip bir zincir çekip yine alt kafeslerimizi yapmaya devam ediyoruz. Aralarda birer zincir ile. Evet. Bu kadar anlaşılır olmuştur. Şöyle başlangıç kısmından göstereyim arkadaşlar tekrar. Bakın. Şöyle arada bir zincir çekmiştim. Buradan ipimizi sabitlemesini yaptık. Buradaki zincir sayılarımızı arkadaşlar iyi dinleyelim. Çünkü farklılıklar gösteriyor. Her yerde aynı zinciri çekmedim.
Evet, ipimizi sabitledik aradan bu şekilde. Başlangıç kısmı olarak anlatıyorum arkadaşlar. İpimizi sabitledik. 3 zincir çekiyorum. Bakın diğer bir zincirimizin arasından kapattım. 1, 2, 3 zincir çektim. Bir sonraki bir zincirimizin arasından kapattım. 3 zincir çektim. Bir sonraki tığ battığımızın yani zincirimizin arasından sabitlemesini yaptık. Yine 3 zincir. Bir sonrakine bakın kapattık. Burada bir iki tane zincir çekeceğim. Şuradaki yuvamızın içinden kapatıyorum. Bir zincir çektim. Şuradaki 3 zincirimizin içinden sabitledim. 1, 2, 3, 4 ve 5. Burada 5 zincir çekiyoruz arkadaşlar. Şu aradan yine kapattık. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine diğer aradan kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir kapattım. Bu tepesinde arkadaşlar bakın 3 sağ 3 sol, üstte kalan da burada 6 tane zincir çekiyorum tepe noktasında. Burada 6 tane zincirimizi çekip yine aradan kapatıyoruz. Devamında yine 5 zincir. 5 zincir çektim ve kapattım. Yine 5 zincir. Bir sonrakinden kapattık. 1, 2, 3, 4 ve 5. Bakın şuradan kapatıyoruz arkadaşlar. Evet. Bir zincir çektim ve bakın şuradaki kafesimizden sabitliyorum. Şimdi yine devamında 3 zincir çekeceğim. 1, 2 ve 3. Bir sonraki zincirimizden sabitliyoruz. Yine 3 zincir. Bir sonrakinden kapattım. 3 zincir.
Bir sonrakinden kapattık. 1, 2, 3 zincir. Bir sonrakinden kapattık. Burada 2 tane çekeceğiz. 1, 2. Yuvamıza geçişte 2 tane çekiyoruz arkadaşlar. Marullu olmasını istedim. 2 taneyi çektik. Burada bir çekip şu aradaki zincirimizden kapatıyoruz. Sonrasında yine 5 zincir ile devam ediyoruz. 5 zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Kapattık. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Kapattık. Tepede 6 zincir çekiyorduk. 6 zincirimi çektim. Kapattım. 1, 2. Yine 5 zincir ile devam ediyoruz. 5 zincir çektim. Kapattım. 1, 2, 3, 4, 5 zincir. Kapattık. Son 5 zincirimi çekiyorum. Bu aradaki zincirimizden buradan sabitledik. Bir zincir çekip bakın şuradaki aradan kapatıyorum arkadaşlar. Sonrasındakileri üçer zincir ile böyle aralardan kapatarak devam edeceğiz. Umarım anlaşılır olmuştur. Şöyle ipimi düzeltip modelimi göstereyim arkadaşlar. Hem güzel ilerliyor hem de kolay arkadaşlar. Çok da hoş oldu. Şöyle bakın. Gerçekten farklı, hoş bir model. Umarım beğenmişsinizdir arkadaşlar siz de. Yapımı da kolay. Yapmak isteyen arkadaşlarıma şimdiden kolay gelsin diyorum. Sormak istediğiniz bir soru olursa arkadaşlar yorumlarda cevap veriyorum. Oradan sorabilirsiniz. Fotoğrafların, modellerimin yakın çekim resimlerini de Instagram hesabım Baş Tacı Oyalar'da yayınlıyorum. Oradan bakabilirsiniz. Evet. Bugünkü modelim de bu şekildeydi. Beğeni ve yorumlarınızı bekliyorum. Bir başka videoda tekrar görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın.